Delisin sen. Delirmişsin.
Toprak ve su. Aşağıda ikisini de bol bol bulursun.
Hiç kimse, Pers ya da Yunan kimse bir elçiyi tehdit etmez.
Yendiğiniz kralların taçlarını ve kafalarını benim şehrime kadar getirdin. Kraliçeme hakaret ettin. Halkımı kölelik ve ölümle tehdit ettin. Ah, ben sözlerimi çok dikkatle seçerim. Belki sen de aynısını yapmalıydın.
Bu hakarettir. Tam bir delilik.
Delilik mi? Burası Sparta!